Herkese merhabalar. Ankara Bilim Üniversitesi Yelken ve Su Sporları Kulüp Sorumlu Hocası Doktor Öğretim Üyesi Nedim Kemer bizlerle. Nedim Bey hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk, çok teşekkürler. Heyecanlıyız biraz ama keyifliyiz öğrencilerimizle beraber.
Harika.
Bugün burada Yelken ve Su Sporları Kulübümüzü tanıtmak için buradayız sizlerle birlikte.
O zaman e, sizden biraz bilgi alabilir miyiz kulüple ilgili?
Memnuniyetle iki bin yirmi bir senesinde kuruldu kulübümüz. Üniversitemiz gibi genç bir kulüp fakat çok yoğun diyebilirim. Çünkü çok hoş ilgiler alıyoruz, ilgiler görüyoruz öğrencilerimizden. Yelken ve su sporlarıyla ilgilenen öğrencilerimizin cesaretlendirmek, işte onların hayatlarına, eğitim hayatlarına, yoğun programlarına yelken sporuyla birlikte biraz renk katmak. Ayrıca tabii ki sadece mesleki eğitimler değil, aldıkları mesleki eğitimlerin ötesinde de günümüz profesyonel yaşantısının ihtiyaç hissettiği bir takım yetenekleri de onlara kazandırmayı hedefliyoruz.
Hı hı. Öğrenciler için çok kıymetli. Evet.
Evet, kulüp hakkında biraz daha bilgi vermek istiyorum. Bu çok önemli. Ankara Yelken Kulübü eski bir kulüp, köklü bir kulüp. O kulüple işbirliği halinde faaliyet gösteriyoruz. Gölbaşı'nda, Mogan Gölü'nde Ankara Yelken Kulübü'nün sahip olduğu tesisleri Ankara Bilim Üniversitesi Su Sporları, Yelken ve Su Sporları Kulübü olarak paylaşıyoruz.
Kesinlikle. Geçen e, yıl ben de e, tesisi ziyaret ettim. Orada da bir küçük bir tanıtım çekimi yaptık. E, ve birinci olduğunuzu öğrendim. Süper büyük bir başarı.
Evet, ben en son kazandığımız kupayı madem bahsettiniz onu göstererek devam edeyim bu soruya böyle cevap vereyim.
Evet. Hocam biraz daha gösterebiliriz <laughs> bence.
<laughs> Ee, geçtiğimiz Nisan ayında e, Urla'da, İzmir Urla'da katıldığımız Jimmy Kay e, Universal e, yarışlarında e, Jimmy Kay e, sponsorluğunda her sene tekrar eden e, yelken yarışları üniversiteler arası, üniversitelerin yelken kulüpleri arası, sadece işte öğrencilerin ve deneyimli kaptanların katıldığı bir yarışma serisi bu.
Hı hı.
Son iki yarışmaya katıldık biz kulüp olarak. on birinci ve on ikinci Jimmy Kay yarışlarında sınıfımızda birincilik alarak geldik.
Bence büyük bir başarı.
Çok doğru. Motivasyon açısından çok kıymetli bir faaliyet, çok kıymetli bir imkan.
Kesinlikle.
Yani Ankara'da bir üniversite olarak böyle bir tesis ve eğitim imkanlarını, yarışma imkanlarını sunabilmek tabii ki çok büyük bir imkan.
Hı hı. Hocam öğrenciler için de e, ben tesisi gördüğümde çok güzel yeşillik alanlar var. E, göl kenarı bir tesis. Yani hani öğrencilerin ders çıkışlarında hafta sonu sizler için de öyle hani çok keyifli bir ortam aynı zamanda.
Aslında evet, çok önemli bir nokta gene e, temas ettiğiniz e, Üniversiteler kampüsleriyle var olur, kampüsleriyle şehirlerle bütünleşir, şehirlere ikramlarda bulunur, şehirlerin imkanlarından istifade eder. İstifade eder. Şimdi burada Ankara'da bünyesinde bulunduğum, ailesine katıldığım Ankara Bilim Üniversitesi kapsamında böyle bir imkanı bulmak beni fazlasıyla memnun etti.
Evet hocam, yelken sporu ile ilgili eklemek istediğimiz bilgi var mıdır?
Ah, yeterince süremiz var mı?
Var var.
<laughs> Yelken sporu hakkında o kadar çok şey söyleyebilirim ki e, e, çok zarif, çok güzel bir spor, çok keyifli bir spor.
<laughs>
Bir kere her yaştan e, sporcunun e, katılabileceği, aktif olarak keyif alabileceği, e, hatta yarışabileceği bir spor.
Hı hı.
Bireysel olarak yapılabilir e, ama ekip olarak yarışıldığında ya da yapıldığında da ayrıca e, çok e, keyif veren bir spordur.
Evet hocam, şimdi kulübümüzün çok tatlı üyeleri var. Ben onları biraz tanımak istiyorum izninizle. İsmini öğrenebilir miyim?
Adım Berrak.
Berrak'cığım çok memnun oldum. Hangi bölümde okuyorsun?
Ben de memnun oldum. Elektrik elektronik birinci sınıf oldum.
Harika. Daha yeni girdin o zaman, yeni üyesin.
Evet, yirmi iki girişliyim.
Ee, peki okula girer girmez hemen kulübe üye oldun mu?
Başlangıçta derslerime odaklanmak için e, kulüp işlerinden uzak durmuştum. Ama sonrasında fark ettim ki aslında stresli bir süreçten geçiyorum ve beni motive edecek, enerjimi aktarabileceğim bir alana ihtiyacım var.
Hı hı. Hı hı.
Daha sonrasında hocamla yollarımız kesişti ve bir gel bir dene belki sana iyi gelir diyerek beni bu işe dahil etti. E, motivemi arttırdı, derslerim noktasında da işimi çok kolaylaştırdı. Bu şekilde şu an kendimi geliştirmeye çalışıyorum.
Peki e, ne kadar zaman oldu yani hani bu kulüpte yer alalı?
E, Birinci dönemin ortasında dahil oldum.
Hı hı.
Şu anda da e, devam ediyoruz. Önümüzdeki çalışmalara odaklanmayı düşünüyoruz.
Hı hı.
E, Bundan sonrasındaki eğitim sürecimde de bu kulüpte yer almayı planlıyorum.
Ya bundan sonra tam gaz devam.
Umarım.
Harika, harikasın. Peki seni tanıyabilir miyiz?
Tabii ki. Ee, İlayda ben. Ben de yazılım mühendisliği bölümündeyim.
Hı hı.
Ben de daha yeni birinci sınıf oldum. Ee, ben de aynı Berrak gibi işte birinci dönemin sonuna doğru bu kulüple tanıştım. Ee, böyle gayet güzel böyle hani teorik dersler almaya başladık. İşte biraz sohbet eşliğinde falan ilerledik. Biraz işte takım arkadaşlarımızla tanıştık. Böyle yavaştan böyle ufak etkinlikler yaptık kendi aramızda.
Hı hı.
Sonra işte e, Mogan Gölü tesisinde işte birkaç çalışmaya dahil olduk. İşte oradaki yelkenleri öğrenmeye başladık. İşte ne bileyim oradaki böyle birkaç kendi aramızda çalışmalar yaptık. İşte Ankara Yelken Kulübü'nün kaptanlarıyla tanıştık.
Hı hı.
Onlarla böyle eğitim çalışmaları yapmaya başladık.
Peki senin buna teşvik eden ne oldu?
Ya şöyle, ben böyle her zaman hani yüzmeyi falan çok seven biriydim. Hani okulun da böyle bir imkanı olduğunu görme dedim hani neden olmasın, neden katılmayayım?
Muazzam.
Hani böyle bir fırsat varken bir tık da yararlanmak istedim. Zaten katıldıktan sonra da işte yeri gel yeri geldiğinde hocalarımız, yeri geldiğinde ekip arkadaşlarımız Böyle o ortamı gördükçe zaten daha çok ısındım, daha çok yapma isteği geldi.
Hı. Hmm. Peki geldiğiniz için çok teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz bizi davet ettiğiniz için.
Biz teşekkür ederiz.
Diğer bölümlerde sizlere bilgi vermeye devam edeceğiz. Görüşmek üzere.